Evet, herkese merhaba. Arkadaşlar bugün e, öncelikle şöyle bir kuşlarımızı salacağız. Saat bayağı bir e, ilerledi yani saat dokuz buçuk on falan şu an. Şebaplarımız zaten salık. Bu sabah ben onları itman verdim. Sabah itmanı kuşlara. O zaman onları e, salık bırakmıştım şebapları. Dün de zaten kuşlara bir e, ilaçlı su yaptım. O yüzden hepsi şöyle kaşınıyorlar, balkondalar. Sabah da zaten ben bunları hani dediğim gibi saldım, hep salıklardı. Yavrumuz da burada. Ee, biraz böyle şey yaptılar. Ee, nasıl desem, ilaç biraz bunlara ağır geldi herhalde ama hiç bitleri kalmadı. Şu an hep ayakları da yanıyor bunların. Hep ayaklarını vuruyorlar yerlere. Ama hiç yani bitleri kalmadı. Bayağı yani temizlendiler hayvanlar. Sabahtan da ben bunlara e, şöyle bir kaplarına su koydum. Su şey yaptılar. Suda. E, ilaçlarını attılar tamamen. Bir sıkıntıları olmadı yani şu anlık da yok. E, ben şimdi kuşları salayım. Siz de e, sabah itmanı videolarını izleyin. Karanfillimizi ve e, küllü ve benim beyazı uçurdum. Onların videoları siz izleyin. Ben de kuşları Arkadaşlar şu anda e, kuşlarımızı saldım ben. Yani kapıları falan açık ama e, çıkmak istemiyorlar büyük ihtimal. Çünkü zaten hemen hemen bir, bir buçuk saat önce salıklardı. Yani belki de bir saat önceye kadar full geziyorlardı. E, şu anda hepsi içerideler. Havada biraz yani sıcak, karınları da doydu. İdmandan sonra ben onlara e, yem de verdim. Yani e, kuşlarımız şu anda böyle. İsterseniz e, ben size şöyle yine her zamanki gibi yavruları göstereyim. E, yavrularımıza bakalım. Yavrularımız da burada donuk var. Donuk baba erkek değil bu. Dişi zaten. Burada da arabamız var. Yavruları kusacak büyük ihtimal. Ee, neyse bunu şimdi şey yapmayalım. Arap yavrularına kussun. Yavrularımız da yine aynı şekilde her gün büyüyorlar. Yani e, inşallah onları da uçuracağız. Zaten bizim e, burada diğer <laughs> yavrumuz da yere yatmış. Yavrumuz burada. Diğer kuşlarımız da buradalar. Bu bizim küllü. Arkada karanfil var. Bu kara küllü. Bunun ayağında halka varmış. Biz onu hiç görmedik. Yani zaten tanıdık birinden aldık ama hiç ayağında halkasını görmemiştik. Dün ilaçlayınca ortaya çıktı. Bizim de arkadaşlar o e, çekilişimizi kazanan arkadaşımızla irtibattayız şu an. E, onun da halkalarını e, yaptırdık yani. En kısa zamanda gelecek, şu an kargoda. Onun da gelince e, videosunu sizinle paylaşacağız. Kuş öbür e, yani onunla bir sıkıntı çıkmasın. O arkadaşla biz zaten irtibattayız. E, ilerleyen zamanlarda siz de kanalımızı takip edin mutlaka. Yine çekilişlerimiz olacak. E, zaten gitgide büyüyoruz. Sizlere teşekkür ediyorum o yüzden. E, şu anlık yine kümesimizde durum bu şekilde. Şöyle aslında dışarı çıksalardı daha iyi olurdu. Ben biraz da şimdi size şebapları göstereyim. Ee, şebaplarımız burada. Şöyle yavru altında, anne burada. Yok, erkek galiba. Bu anne. Yavaş yavaş. Kameraya kafa attı. Evet işte e, şebaplarımız da böyle. Bunların da yani görünüşleri artık hep geldi. Bakın şöyle. Bir dakika. Gel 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 gel. Heh, tamam. Yavaş. Yavaş yavaş, kızdım mı o kadar? Bakın gördüğünüz gibi.
Bunlar da artık şöyle şekilli durmaya başladılar. Neyse e, onu daha fazla şöyle kızdırmayalım. E, bu su da biraz pislendi. Ben dışarıda dursun dedim. Hani kuşlar salıktı biraz. E, hava aşırı derecede sıcak. Yani kuşlar bile o yüzden çıkmıyorlar büyük ihtimal. Yavrumuz da buraya atmış. İnşallah bu kuşumuzu uçuracağız bu yavrudan. Bu yavru da e, büyük ihtimal arkadaşlar bizim kara sinekli arka tepe vardı. Atmacanın aldığı. E, o kuşumuzun damarından bu kuş büyük ihtimal çünkü e, karanfili çıktı. O kuş da arka tepeden büyük ihtimal onun şeyinden, damarından. Zaten kara sinekli geldi. <laughs> İlaçtan dolayı biraz şey yapıyorlar. Ama çok temizlendiler yani hiç bitleri kalmadı. E, bu sabah zaten e, çok uçmadılar. Karanfilli falan. E, küllüyle bizim küllü ve beyazı uçurduk. Şu ikisi, şu beyaz, sağdaki beyaz ve üstteki küllüyü. İkisini uçurduk. E, ikisi de e, yani şu an dediğim gibi videoda da e, yani söylüyorum, ikisi de şu an zer kuşu, yumuşaklar. Biraz daha en azından şu yavru uçma uçuyor ama küllüğümüz hiç uçamıyor, alçalıyor hemen. Yani e, onları da bilmiyorum ne yapacağız. Bu küllüğü en kısa zamanda görmemiz lazım çünkü çiftleşiyorlar devamlı. E, yani onu da bekleyemeyiz. Hele e, yumurtlayınca hepten ağır kalacak. Hiç açamayacağız. Bu sefer de yavruya bekleyeceğiz tekrar. E, yavrusu da yapıştığı zaman anlayamayacağız. Zaten e, kara küllü yapışmıştı. E, yani o, o aslında taklalı da iniyor ama e, yani bir kez de olsun yapıştı. Biz de hani e, şu an küllüyle eş tutmuştu. Bir daha ayırmadık hani hayvanları. E, yine çiftleştiler, eş tuttular. Şimdi bizim küllüyü hala göremedik. Yapışmıyor mu, yapışmıyor. Yapışmıyor şu an ama aldatır kuş sonuçta. Sonuçta belli olmaz. Hani ne olur ne olmaz yine de. Şimdi suya girecekler. Çıktılar dışarı. Yani e, o yüzden biz de artık hani kuşları görmek istiyoruz. O yüzden kümese şu anda yeni kuş almadık. E, yani alma durumumuz var. Alacağız da. E, öyle şu anlık var yani birkaç tane daha güzel kuş. Ama elimizdekileri görmeye çalışıyoruz. Hani ne kadar işte şu örneğin yani en kolay örneği Araplar. Hani hiç uçuramıyoruz. E, tabii ki uçuyorlar ama e, kovalayamıyoruz. İşte onların şimdi yavrularını uçuracağız, göreceğiz. Sinekli akkuyruğu, e, onu da en azından hani sıçramaları falan güzel. Ama hala da böyle çatıya çökerken işte taban taklalı kaç metreye geliyor, ne kadar çıkıyor, kaç taklayla çıkıyor, takla araları falan sıkıyor mu? Yani işte onları hiç çok bilemediğimiz için süt beyazı biliyoruz en azından. Yavrularını uçurduk. Onun da iki yavrusunu atmaca aldı ilk başlarda. Biraz acemiliğimize gelmişti. Hani ilk, e, ilk onu atmaca almıştı ilk iki kuşumu.
Hani onlar güzeldi. Biraz böyle yani ümit veren kuşlardı iki yavrum. O yüzden süt beyaz iyi. Ama sinekli akkuyruk işte onların da yavrusunu uçuracağız. Yavru balkonda şu an zaten. Yani e, biz de artık bir şeyleri görmek istiyoruz. Karanfilli de şu anlık ümit veriyor. Bizim yavrumuz da güzel. Hani ikisine eş tutturacağız kızdıkları zaman ama e, onları da bir eke uçuracağız. Çünkü hani yavruyken şu an iyiler. Ümit veriyor ikisi de. Hani şu sağdaki beyazı da biraz açarsak eğer görürsek çok çok daha iyi olacak. Yani e, biz de bir şeyleri görmek istiyoruz ki ona göre kuş alalım ya da ona göre yavru alalım. Ona göre bekleyelim. Hani e, yerimizde saymayalım. E, o yüzden e, her gün yani ben video dışında da mutlaka bunları uçuruyorum zaten. Sizle beraber uçuruyoruz zaten. Devamlı videoları geliyor. Her zaman da gelecek. Bir sıkıntı olmadığı sürece. E, bugünlük de böyle olsun. E, dediğim gibi kümes bu şekildeydi. Bu sabah da idman verdim yine kuşlara. E, en kısa zamanda e, yeni videolarla sizlerle olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler.